Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bir olasılık sorumuz var, onu çözelim sizler için. Sarı ve mavi renge boyanan zarların yüzeylerindeki harfler aşağıda verilmiştir. Sarı A, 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 N, N, I, mavi A, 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 N, B, B, B. İki sarı iki mavi zar bir kutuya atılıp kutudan rastgele iki zar seçilip havaya atılıyor. Buna göre zarların farklı renkli ve üst yüzeye gelen harflerin aynı olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar, olasılık dediğimiz zaman neyi biliyorduk biz? İstenen durum bölü tüm durumu biliyorduk. Şimdi adım adım gideceğiz. İki sarı iki mavi zar bir kutuya atılıp rastgele iki zar seçiliyor. Seçildiği zaman arkadaşlar kombinasyon devreye girer. Bunu unutmayın. Şimdi tüm duruma bakıyorum. Toplam kaç tane zar var? 4. Kaç tanesini seçeceğim? 2. O zaman 4'ün ikilisini alıyorum buraya. Seçtiğim zarların arkadaşlar biri mavi biri sarı olacak değil mi? 4 zar vardı. Biri mavi biri sarı. İkişer tane 2 çarpı 2'den 4 gelecektir. Neden 4 gelecektir? 2 sarı 2 mavi yok mu? Bu sarıyla bu mavi gelebilir. Bu sarıyla bu mavi gelebilir. 2 durum oldu. Bu sarıyla bu mavi gelebilir. Bu sarıyla bu mavi gelebilir. 2 durum daha 4 durum oldu toplam 2 çarpı 2'den. Şimdi arkadaşlar çarpı üst yüzeye gelen harflerin aynı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi üst yüzeye gelen harfler, ortak harflere bakıyorum arkadaşlar. 3 tane A var. Mavide 2 tane A var. 3 çarpı 2'den 6 geldi. Daha sonra artı yapıyorum. Bakıyorum ortak olan M var arkadaşlar. 2 tane M var. 1 tane M var. 1 çarpı 2'den 2 geldi arkadaşlar. Diğerlerine bakıyorum. Ortak olan yok. Şimdi tüm durumuma bakıyorum. Kaç tane harf var? 6. Burada kaç tane var? 6. 6 çarpı 6 kaç yaptı arkadaşlar? 36 yaptı. Neden araya çarpı işareti koydum? Soruda bana V gördüğüm zaman arkadaşlar çarpı işareti koymam gerekiyor. Veya dediği zaman toplama işlemi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yukarısı ne geldi şimdi? Yukarısı 4 geldi. 4'ün ikilisine bakıyorum. 4, 3, 2, 1 bölü 4'ten 2 çıkardık. 2 faktöriyel geldi. O da 2 olur. Çarpı 2. 2'ler sadeleşir. 2'ye böldüm. 2 kere 3'ten. Burası arkadaşlar 6 geldi. 4 bölü 6 geldi burası. Daha sonra çarpı 8 bölü 36 geldi arkadaşlar. 4'ü 4'e böldük 1. 36'ya böldük 9. 6'yı 2'ye böldük 3. 8'i 2'ye böldük 4. Yukarısı 4 geldi. Aşağısı arkadaşlar 3 çarpı 9'dan 27 geldi. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi arkadaşlar unutmayınız. Hepinize sevgiler.